Herkese yeni videoda merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Neşashi Sensei.
Hesaplaşma oynadım. Ondan sonra karakterlerden hangini seçsem? Seçeyim. Ben bayağıdır oynamıyordum zaten. Fazla oynamıyorum bunu. Yani o kadar çok oynadığım yok. O yüzden sıkıntı olmasın. Roblox kapanmasaydı en azından nasıl ya? Hadi. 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 <laughs> Evet, yoksa ben bunu alırdım. Tamam, oynayalım. Devam edelim. Çıkıp tekrar girmek daha iyi. Crow'u 20 rütbe yapacağız. Birkaç tane karakteri 20 rütbe yaparız. Ondan sonra videoyu bırakırız. Ben ne zaman oynamıştım? Ben arada sırada çok oynamıyorum arkadaşlar. Zaten hesap eski. Ya bak bak. Abi pusu kuruyorlar. Ben nereden geldi o ya? Abi lütfen gelme. Abi bak. Bak öleceksin. Öleceksin şimdi. Bak öleceksin. Hadi git. Bak ben bir şey yapmıyorum. Siz de bir şey yapmayın bari. Sen git lan.
Gelme. Sesleri kapatmam iyi oldu. Oy. Abi güzel fake attı bu arada. Güzel fake attı. Bu nasıl bir karakter lan? O karakter ne? Ha şeymiş lan. Kostümü ya şey. O Twist. Ayısını çağırıyor ya o. Adını unuttum arkadaşlar ya. Nita'ydı değil mi? Nita evet. Ben Twist diyorum arkadaşlar. Abi. Ben o yükleri alamam ki bunlar varsa. Sen de kaybol. Ay kullanamadı. Hadi bakalım. Bu ne? Hangi karakter lan bu? Hadi. Gelsene hadi. Atlarsam görürsün. Ay yanlış yaptı. Gel lan buraya. Oğlum, ayıp değil mi lan kıyıyorsunuz ona? Hadi. Onu ben öldürürüm lan tek. Sen kimsin lan? Kanka sen de git ya. Ben sana yol veriyorum. Şunu alacağım öncelikle. Hem Bibi'ninki de az. Bibi miydi? Evet. Oh. Ölecek de o da. O da ölecek. O ölecek. Ölecek. Ölmedi lan. Tüh. Dedim. İnşallah hayırlısıyla bu yılda istediğiniz şeyler olur. Bir tane şey var orada. Bende Byron da var ya. Şu an bir tane arkadaşım var. Bu hem mahalleden hem de Brawl Stars oynuyor. Zaten biz çoğunlukla onunla beraber oynuyoruz. Adamda ne kadar karakter var? Bayağı karakter var. Adam oynuyor işte ya. Ay öldüm ya. Bir tane Türk yapımı oyunu var. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Abi Darryl alır ya. Darryl alır. Ne dersin?
Alır alır. Onu tutturuyorum hep ya. Hayır ya, alır dedim ben. Öldü ki. Savaş topu seçelim. Bari onunla bir şey yapalım. Yani öylesine oynayalım dedim. Başka karakterlerle de oynayabilirim. Şu an tek o yok. Crow yok tek. Hepsiyle de oynuyorum. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Oy. Bak birimiz defansa geçse, birimiz kaleye kursa, öbürleri de adamları alırsa iyi olur. Şimdi bak. Evet. Ya biz burada adamları öldürüyoruz. O bir tane adam var top 10'da. Ne yapıyor ya? Ha, sonunda attı ya. Hop. Ay. Öldük. At. Atıyordum lan. Koş koş lan koş. Ay. Biraz daha ileri gitsek alır. Atardık ha. Vallahi atıyordum ha. Lan ben nasıl öldüm? Ana. Ben de öldüm. Son oyun zaten. Ondan sonra bakarız. Oğlum sen niye ölmüyorsun ya? Haydi koş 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 koş. Hoppa. Al. Olmadı lan. Hesaplama yapamadık. At kanka direkt ya. Boşver. Atarım ki. <laughs> Onu da tutsaydı var ya. Bakayım. Yıldız oyuncu. En çok hasar. Ben ne yaptım? Hiçbir şey. Bana bir oynayayım. Ne oynayalım? İyi de bunu böyle oynamaz ki. Başka harita seç. Harita seç harita. Bakalım. 5 vs 5 var mıydı ya? Allah Allah. 5 vs de var. Knockout'ta. Garip. Pusu kuracağız biz ya. En fazla.
Karakterim kötü olabilir ama yeneceğiz. Abi 3 kişi saldırmayın Allah için ya. Hepsi öldü. Vallahi hepsi öldü. Aa, sıksaydı iyiydi ya. Keşke hemen öldüm ya. Ya abi ya niye hep ben ölüyorum? Allah. Sık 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 oğlum sık sık. Allah Allah. Aa, aslında canları biraz azaldı. Evet. İki canlı yaşadı, helal olsun. Ben yaşadım şimdi ara. Ben kimseye sıkmıyorum bu arada. Abi yine öleceğim. Abi yine. Kesin görünmez o da ya. Ha dedim ben. Evet. Evet, bir kişi kaldı. Aa, tek ben bunu mu izleyebiliyorum? Eskiden böyle değildi. Karşı takımı da izleyebiliyorduk. Ya orada olduğunu biliyorsun ya. Gitsene oraya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorduk. Bir deneyelim dedik. Bayağı da güncelleme gelmiş. Belki şu an bu video attıktan sonra bir sonraki günlerde gelir güncelleme. Veya bu video attıktan sonra da gelir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.